Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir problem çözeceğiz. Daha doğrusu ben size sorular soracağım ve siz de cevaplayacaksınız. Aklımızdan, aklınızdan bir sayı tutun. O sayıyı iki ile çarpın ve on ekleyin. Daha sonra bulduğunuz sayıyı ikiye bölün. Ve ondan en başta tuttuğunuz sayıyı çıkartın. Sonuç beş olacak. Tabii ki inanmayanlar ona olabilir, inanmayabilirler. Bunu bir de çarpım tablosu üzerinden gösterelim. Diyelim ki aklımızdan ne sayı tuttuk? Diyelim ki seksen. Onu ikiye çarpalım. iki ile çarpalım. yüz altmış oldu. Diyelim ki kırk ekleyelim. yüz altmışa kırk ekleyelim. Cevabımız kesinlikle yirmi olacak. Artı kırk ekleyelim. Eşittir. ikiye bölelim. Ve kendi tuttuğumuz sayıyı çıkaralım. Yani seksen. Tabi yine inanmayacaklar olabilir. Diyelim aklınızdan kaç sayısını tuttunuz? yetmiş tuttunuz veya daha küçük sayılar yapalım. yedi tuttunuz. ikiye çarpalım. Ee, bulduğumuz e, altı ekleyelim. Bu sorunu, bunun cevabı da kesinlikle üç olacak. Eşittir yirmi oldu. Şimdi ikiye bölelim tüm sayıyı. Böldüğümüz sayıdan en başta tuttuğumuz sayı yani yediyi çıkaralım. Ve gördüğünüz gibi üç oldu arkadaşlar. Zaten bunu dem- demiştik, söylemiştik. Eğer bu videoda bu videoyu nasıl çektiğimi, yani nasıl sonuçlarını bulduğumu öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın lütfen.